Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, vitesli motosiklet nasıl sürülür? Vitesli motosiklet sürerken nelere dikkat etmeliyiz? Onlara değineceğiz ve birazcık da onu öğreteceğim sizlere. Tabii bu video e, başlık olarak büyük ihtimalle N E C'le Öğren diye bir başlık olacak. N E C'le Öğren serimizin birinci bölümü yani bu da. O zaman hazırsanız başlayalım. Eee Şimdi öncelikle motosikleti nasıl çalıştırırsın? Bu konuya değinelim. E, motosikleti kontağımızı açtıktan sonra vitesin boşta olduğunu emin olup, N ışığının yandığından emin olup, sonra e, tabi bu yakıt sistemine göre değişir. Ateşleme tuşu. Ateşleme tuşuna basıyorsunuz. Karbüratörlü motosikletlerde az bir şey gaz vererek bunu yapıyorsunuz. Enjeksiyonlu motosikletlerde de e, buna gaz vermenize gerek yok. Direkt ateşleme tuşuna bastığınızda çalışıyor. Tamam. E, motorumuz çalıştı. <laughs> Motor devriliyordu. Kenan, bu taraftan çek kanki. Vites bu tarafta ya. Evet, şimdi şeylere gelelim. Pedallara. Arabada pedal diyoruz. Bunda da vites. Şimdi bu bu kolumuz debriyaj kolu. Vites atarken kullanıyoruz. Bu ön fren. Bu vites. Bu vites. Biz ön kısmı kullanacağız. Arka kısmı kullanmayacağız. Burada da arka fren var. Arka freni de çekelim. Burası da arka fren. Şimdi öncelikle debriyajımızı sıkıyoruz. Vitesimizi bire attık. Vitesleri de öğretelim ilk. Vites bir aşağı. İlk birinci vitese kalkış yapmak için birinci vitese attığınızda aşağı atıyorsunuz. Aşağı attıktan sonra kalkışınızı yaptıktan sonra yukarı çekiyorsunuz. Vites ikiye geçiyor. Tekrar yukarı çektiğinizde üç, tekrar yukarı çektiğinizde dört, bu şekilde beş, altı kaç viteste gidiyor. Genellikle çoğu motosiklette böyledir. Ee, bu tarz motosikletlerde, debriyajlı motosikletlerde. Evet, şimdi e, öncelikle kalkışı birazcık şey yapalım. Kalkıştan sonra da duruşu yapmamız lazım tabii de. Şimdi kalkışımız için debriyajımızı sıkıyoruz. Ondan sonra vitesi bire atıyoruz. Aşağı bastırıyoruz vitesi. Vitesi aşağı bastırdıktan sonra debriyajımızı yavaş yavaş kaldırıp az az gaz veriyoruz. Çok gaz verirsek, çok gaz verirsek bu şekil olur. O yüzden az az veriyoruz gazımızı. Bu şekil üstünden fırlayabiliriz yani çok gaz verirsek. Az az gaz vererek şöyle kalkıyoruz. Şöyle kalktık mesela. İkinci vitese, üçüncü vitese derken orasını zaten yani kullanmaya başladığınızda anlayacaksınız. Şöyle tekrardan durayım ben burada.
Evet, kalktınız. Kalktıktan sonra arka fren veya ön fren. Genellikle arka frenle ön fren optimize edilerek beraber kullanılır. Ee, mesela gidiyorsunuz, durmak isteyeceksiniz. Onu da göstereyim. Kenan, beni uzaktan çek. Şu şekilde ayaklarıma ve koluma dikkat edin. Şöyle optimize ederek iki freni beraber sıkıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde iki freni beraber sıkıyoruz. Ee, bunlar neymiş? Evet, bunlar da güzel motosikletler. Ee, ondan sonra ne yapıyoruz başka Kenan motosiklet kullanırken?
Fren yaparken limon taktiği.
He, fren yaparken limon sıkıyormuş gibi böyle. Freni aniden sıkarsanız, motorunuz da A B S'li değilse, genellikle çoğu motor A B S'sizdir yani bu segment motorlar. Ee, motorunuz A B S'sizse Allah'ın hakkına kavuşursunuz. Ben size açıkçası bunu söyleyeyim. Ee, debriyaj konusunda zaten anlarsınız sürmek istiyorsanız, sürmeyi şey yapıyorsanız. Debriyajı yavaş yavaş, bu şekilde yavaş yavaş kaldırıyorsunuz. Kavrama noktasını bilerek tabi. Yani ilk kalkışta, debriyajı ilk kaldırışınızda bu büyük ihtimalle olmayacak. Debriyajınızı ilk kaldırdığınızda yani yapamayacaksınız. Neden? Çünkü kavrama noktası önemli. Bir de motosiklete ilk defa biniyorsanız yani beş on denemeden sonra bile kaldırabilirsiniz. O tamamen sizin yeteneğinize kalmış. Ee, dediğim gibi sinyal kollarımız, e, dörtlü kollarımız filan, bunları sağa dönerken sağ sinyali, sola dönerken sol sinyali. Bunlar far açma kapama tuşlarımız. Mesela bunlar zaten e, yüz M G Superboy inceleme videosunda da değindiğimiz şeyler. Ee, başka neyimiz var?
Vites geçişleri nasıl yapacağız?
Vites geçişlerini nasıl yapacağız? Vites geçişleri, evet, orayı unutmuştuk, doğru. Vites geçişleri konusunda şöyle. Mesela tekrardan kullanarak örnek vereceğim. Sonra teorik olarak anlatacağım. Ee, mesela birinci vitese attınız, gidiyorsunuz. Motor kalktıktan sonra ikinci vitese attığınızda debriyajı yavaş kaldırmanıza gerek yok. Motor hareket halindeyse. E, zaten ikinci vitese atıyorsanız bir zahmet hareket halinde olması gerekiyor motorun. Vites düşürürken de aynı şekilde gaz veriyorsunuz. Debriyajı sıkıp gaz verip ondan sonra vitesinizi düşürüyorsunuz. Ee, yani olay bu şekilde.
Başka neyleri var? He, bu arada motosiklet sürerken ekipmanınız, kaskınız vesaire vesaire onları olması gerekiyor. Onları kullanın. Önemli. Öyle şeyler olması gereken şeyler. Sinyalinizi kullanın. Sinyal kullanmayanları uyarın özellikle.
Kullanıcıları.
Doblocular mesela buna güzel bir örnek olabilir. Ee,
Aynaları kullanmak.
aynaları kullanmak mesela ayna konusunda, yani aynayı birazcık kendinize göre ayarlayacaksınız. Nasıl görmeyi seviyorsanız arkanızı. Benim de aynalarım ayarlı değilmiş bu arada. Şimdi ayarladım. Aynalarınızı mesela kullanırken aynaya veya arkaya çok dönmeyin. Önünüze dikkat edin. Çünkü önünüzde adam durdu mu, kalktı mı, yavaşladı mı, sen hızlı mısın önündekinden, çarpacağım mı, çarpmayacağım mı, buna dikkat etmen lazım. Yani kısa süreli bakıp o olayı anlayıp direkt önüne bakıp ona göre hareket etmen gerekiyor ayna konusunda, sağ sol yapma konusunda. Tabii e, bu ayna konusunda da aynaya bakarken mesela sola çıkmaya niyetlendiniz. Allah'ım niyet ettim e, sol şeride sol şeride çıkmaya gibi şeyler söyleyip sinyalinizi sola veriyorsunuz. Sinyalinizi sola verdikten sonra e, sinyalinizi sola verdikten sonra aynadan kontrol ediyoruz.
Aynadan kontrol ediyoruz.
Ay,
Ayrıca omuz hizasındaki kontrolü.
ay, aynen. Aynadan kontrol ettikten sonra kafanız şu şekilde bakıp yanınızda araba var mı? Aynada kör nokta çünkü burası. Yanınızda araba var mı? Onu kontrol edip eğer müsaitse sol şerit arkası ve yanınız çıkabilirsiniz. Buyurun sizin yani. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle sol şerit sizin oluyor o zaman. Ee, başka da değinecek bir konu var mı Kenan Bey?
Son olarak ekipmanın önemi.
Ee, ekip, ekipmanın önemi.
Ondan sonra
Ekipmanlarınıza dikkat edin. Ee, sonra bol bol pratik yapın.
pratik yapın.
He, acemi sürücüyseniz saçma sapan işlere yok stop yapmak, yok drift yapmak gibi şeylere kalkışmayın.
Kesinlikle trafiğe açık alanda değil, kapalı bir alanda, otopark gibi bir yerlerde yapın.
Yani bence de önerilen bu şekilde. Ee, valla yani çok büyük cezaları var.
Çünkü ceza yersiniz.
Ehliyetsiz kullanma, zaten ehliyetsiz kullanmayı anlatmıyorum size. Ehliyetsiz kullanırsanız ne olacağını internete yazın, ehliyetsiz motosiklet sürmek diye. Oradan anlarsınız. O yazı kırmızı değil mi hala Kenan?
Evet.
He, iyi o zaman, tamam. Bunlar kayda çıkacak. Siz de izlersiniz arkadaşlar. Ee, başka ne var? Başka da bir, pek bir şey yok ya.
Bir de motorunuz temiz olsun yeter.
Aynen, bir de motorunuzu yıkayın. Ben yıkayamadım. Acil geldim birazcık. Motosiklet kirli şu an. Olsun, biz bu şekilde de anlattık.
He?
Güzel görüntü.
Süre?
Anlatacağım oğlum. dokuz elli beş.
Tamam, güzel. Ee, evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videoyu izleyip kanala videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu izlediyseniz zaten bu kısmı duyuyorsunuzdur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, vid- kanala abone olup videomuzu beğenip ve videomuza yorum yaparsanız, hani ne demek, anlatmadığım yanlış bir şeyler veya sizin e, konuya katmak istediğiniz artı bir şeyler olması gerekiyorsa, varsa benim unuttuğum şeyler, e, bunları bildirebilirsiniz o şekilde yorumlar kısmından.
Bir şey varsa.
E, bu motosikletlere de bitiyorum abi. Geçiyorlar sürekli. İzlediğiniz için teşekkürler yani. Başka bir şey diyemem. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.